Kaçacağım. Mobların içine gireceğim. Ananı sikeyim, manamı çekiyorlar. Devam et arkama sen. Senin arkana geliyor.
Danabolik çok yiyor bak. Danabolik, danabolik.
Devam et, devam et, devam et, devam et. Torlu. Tek attım Semih.
Öldü bir tanesi.
Devam et.
X X X.
Üstüme gel, üstüme gel. Kolimana, Kolimana 753 arkamda, arkamda, arkamda gel. Orospu evladı.
Tıklım tutar lan buna.
DB'li vur. Aa Makros takıldı. Matiz'e at. Matiz blink at lan ona. At des lan ananı sikeyim. Terse at lan Matiz'e des.
<laughs> Ananı sikeyim. Kanka çok girme, bunlar seni ısırır.
Tamam tamam, açılma çok. Ben bastım 10k. Dispatch'i kesin oğlum. Bırakın adamı, dispatch'i kesin. Şu Yedun'a koşsana, Yedun'a.
Yaranı yedun.
Rahat yok.
Ya farm mı yapacaksın sen burada? Amın oğlu. Kör attı mı sana?
Orospu çocuğu ya. Yok bunlara aha gel lan buraya. At des, at des Kolimana. Eko uzat lan, Eko uzat. Orospu evladı. Yok Lupus staff 7 lazım ya. Minimum.
Ben de Rabbit 2.
Nova ile bir K vuruyor mu bizim arkamızdan?
Aa.
Bakayım, deneyeyim. Şu vuruyorum.
Vurman lazım çünkü bizim arkadaşlara 3'ü vardı, bir K vuruyordu.
Yok kanka, 240 vuruyor, ne bir kalsı ya. Bir daha vurayım.
Çok bile vuruyor yemin ediyorum.
Gel mobu kes sadece ya.
220.
Ne yap?
Gel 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 gel, mobun içine çek şunu. Burada dışarıda beni beşliğe oturturlarsa sıçarlar. Kaç vuruyor dedin?
Oğlum bizi çektiler. Bak bizi çektiler kesiyor.
250 falan.
Allah Allah.
Evet.
Oğlum bizim kalesi Veysel'de aynı senin çarla aynı TP mage vardı. 1K 1K vuruyordu Nova ile 1.5K. Dön arkanı kes kanka.
Düşürmüşlerdir.
Kimi lan? Koliyi mi?
Diabolik indir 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 içinde.
O çok yiyor ya. Yerleri yemiyor da. Grede vur grede.
Orospu. Ya aşağı şu gradi içeri çek içeri. Buradan beşli oturursa tek yerim. Bu heykellerin yanında oyna. Döne döne keseceğiz onları. Ben gelsin. Bak bak Yedun hazır. Oyun gitti. Ananı.
Oyun geri attı.
Vur lan ona, vur. Vur. Alamıyorum on kanı. Elim.
Mana gitti, mana gitti. Ananı sikeyim. Desat onu.
Devam et devam et devam et. Semih devam et.
Aa şey var lan.
Devam et. Torlu kanka, Kolimana'ya doğru koy.
Ben de
Orospu evi.
manayı bir çekiyor amına kodumun çocuğu.
Kanka şeyden çıkma, slottan çıkma, bırak. İçeri doğru çek, heykele çek. Orospu evladı. Aldım onu. Desat çok iyi. Torlu kanka, Yedun'u kes. Ananı sikeyim. Herif yürüdü. Vur lan Eko uzat. Kanka Red Pot Medpot SC basıyorsunuz değil mi? Full.
Bende her şey basılı.
STR 15. Vur lan. Lan Semih bir des atsan adam delinecek.
Semkü sikler, Semkü des.
Semku aldım tek. Lan.
At lan.
Bana des atsana Onur. Gel Malisli Yedun 53.
Seni sikler yalnız ha.
Ölmem ölmem. Torlu arkamda Diaboli kes. Vur Onur.
Diaboli çok yiyor. Gel. Aha LR tuttu. Ananı sikeyim şimdi seni.
Malisli vur.
Koşu yoluna doğru gidiyorum.
Şu dispatch'i de kesin. Bakayım iki tane dispatch var.
Yerine orospu çocuğun biri kesti.
Var flash var mı üstünüze ton atayım mı?
Ya yok flash, siktir et ya.
Attım.
Oğlum var flash mı arıyorsun sen?
Ana. Amına <laughs> kodumun bahçesine.
Attım.
Oğlum Titan Pire'ye geç oğlum. Bak hala bahçeye geliyorlar. Böyle bir ibnelik yok. Titan Pire'ye geç oğlum. Sağ sıfır lonca.
Ya var gerçi ama öyle yapalım hadi.
Oğlum 2 NP oynuyor bak. Var flash basılı solda 2 NP oynuyor Titan'ın arası. Tam 2 NP.
Tamam.
Ne gerek var amına koyayım. Full Titan'la oynuyor. Sen aslında var ya.
XP mi gitti lan bir önceki adam?
Aa XP ölmüş lan.
Ha lan NP gelmiyor.
Orospu evladı. Ya bu heykeller en çok bize yaradı. Bahçeye giremiyorlar ya, çok iyi oluyor.
Topçular siker yemin ediyorum ha.
Oğlum çok vuruyorlar. Çok çok. Öyle böyle değil.
Kanka tek bir tane daha var. Bunlar değil. Bak nickini göreyim böyle.
Ha vasat işte, vasat konstant bilmem ne uzun büyük raflarla.
Ha orospu çocuğu.
Kanka o sabah çarları bizim o kesti işte.
Kanka tek atıyor ya.
Oğlum bari bir tane yumurta yumurta çıkartalım da parası kurtaralım ya. Gitti 12 12 para.
Sen dert etme bak ben sana söz...
Oo.
Lan oğlum.
Lan lan lan. Of lan nasıl kaçtım gördün mü?
Ben sana söz verdim oğlum bak basacağım ben sana basacağım.
Your channel was edited. User joined your channel.
Selamünaleyküm.
Delirdi.
Ali sen basacağım
Aleykümselam.
Hangisi lan?
ben sana.
Bu hangisine vuruyor?
Biri odayı taşıdı amına koyayım yanlışlıkla.
Ben taşıdım yanlışlıkla.
Your channel was edited.
Kanka bir kür atar mısın?
Atayım. Baytar, Melih bendeki Draki'ye Melih'e iki tane Draki verdim. Birini BB AS bastı. BB AS bastı. Güzel oldu.
Çok iyi, hayırlı olsun Melih.
Ama Melih takamayacak ki onu Warrior'a takacağız.
Sağ ol kanki.
Melih'e bir tane ortası A ya da S'li lazım. Şimdi bir bahçeye geldik. Bir 2 GB var. BF bitene kadar. Hem bu Kolimana'yı kesiyoruz. Hem de bir tane daha Draki patlatalım o ara. Gel gel.
Bir şey değil mi? Random çok kalabalık aslında.
Yürü yürü gel gel Onur Onur sen yürü. Bekle Melih bekle gelsinler. Komando ananı sikerim buraya gelirsen. İç çakal. Blink'le gidiyoruz yürü. Bekle. Ordu geliyor arkan yürü. At vur. Piri'yi de kes kanka. Asya Masya var. Sikin anasını kim varsa. <laughs> Orospu evlatları. Selim uyudun mu lan?
Asya niye ölmüyor lan? Sen çıkma çıkma attım.
Matize de sat oyna. Komandoyu da kes.
Senin neren komando amına kodum piyadesi?
<laughs> Aha Pötür geldi gel gel 50 GB satmış İzmir'de oturuyor orospu çocuğu gel. <laughs> 50 GB satmış. Anasını öldürdü.
Al partiye.
Be.
Kardeşin ne yapıyor, geldi mi?
Haha geliyor.
Lan Hüso duyuyor musun beni?
Duymuyor kanka, bir dakika çekmesin beni de çara ayarlayayım diyor.
Oğlum o piçe teşekkür et.
TS geleyim diyor.
Reb 13 yapmış amına koyayım. Helal olsun çocuğa.
Diye teşekkür ederim canım.
Oğlum ben Rap 1'de kaldım ha şaka maka.
Sen ID şifre bırakacağım bize kanka gece yatarken. Red'e koyacağız.
Aynen öyle yapacağız.
R1 don olsan yeter yani.
Sabah bir geliyorsun çarın üstünde don yok amına.
Şey diyor, Semi abiyle beraber kastık diyor. Semi abi de teşekkür hak ediyor diyor.
Ya Semih'in götüne koyayım. Sabah amına koyayım 10 dakikada bir <laughs> uyandırıyorum.
Abi sağ ya.
<coughs> Semih bana şey diyor.
Senin çarını da kastım ben.
Yeter artık ya 15 dakikada bir gözümü açıyorum ya. Beni bırakın artık ya diyor beni.
Random doldu mu ya kanka, arada bir baksana.
<laughs> Bekle bekle.
Bırakın ulan beni ibneler.
Gel gel.